Bu yılın başlangıcından itibaren Çin'in Doğu Türkistan bölgesinden ithal ettiği kömür enerjisi miktarında önemli bir artış yaşandı. Çin medyasında yer alan bilgilere göre bu artış sadece Uygur bölgesinde bulunan Kömürlü Termik Santrali'nden batıdan doğuya transfer projesi kapsamında iletilen elektrik miktarında değil, aynı zamanda demiryolu aracılığıyla taşınan ham kömür hacminde de kendini gösteriyor. Tangitak isimli kaynağın 4 Nisan tarihli raporuna göre yılın ilk iki ayında Uygur bölgesinden Çin'in diğer eyaletlerine gönderilen elektrik miktarı 18.249 milyar kilovata ulaşırken bu süreçte günlük ortalama olarak 304 milyon kilowatt elektrik satışı gerçekleştirildi. Haberlere göre Çin'in diğer eyaletlerine sevk edilen toplam elektrik miktarının yaklaşık dörtte biri yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlandı. Çin'in gümrük verilerine göre Uygur Özerk Bölgesi'nden Avrupa Birliği ülkelerine yapılan ihracat bu yılın ilk çeyreğinde geçen yıla oranla %217,8 oranda artış gösterdi. 2024 yılının Ocak ve Şubat aylarında Doğu Türkistan'dan Avrupa Birliği'ne yapılan ihracatın toplam değeri 312 milyon doları buldu. Bu rakam önceki yılın aynı dönemine göre önemli bir yükseliş gösterdi. AB pazarına gönderilen ürünler arasında lityum iyon piller, domates sosu ve diğer düşük maliyetli ürünler öne çıkıyor. Bununla birlikte bazı uluslararası raporlar söz konusu ürünlerin üretiminde zorunlu emeğin kullanıldığını belirtiyor ve bu durum ihracat rakamlarındaki artışa rağmen etik kaygıları gündeme getiriyor. Çin, Ukrayna hedeflerine yönelik saldırılar için Rusya'ya uydu görüntüleri sağlıyor. Ukrainska Pravda'nın 7 Nisan tarihinde ABD merkezi Bloomberg'e dayandırdığı haberine göre Çin, Rusya'ya Ukrayna'ya yönelik saldırıları için yardımlarını arttırdı. Çin, Rusya'ya askeri amaçlı uydu görüntülerinin yanı sıra tanklar için mikroelektronik çip ve makine aletleri sağladı. Ayrıca Çin'in yardımları arasında optik füze yakıtları ve artan uzay işbirliği var. 2023 yılında iki ülke arasındaki ticaretin 240 milyar ABD doları tutarında rekor bir seviyeye ulaştığı kaydedildi. Ayrıca Rusya, Çin'e kömür ve petrol gibi mal ihracatını da arttırdı. ABD Hazine Bakanı Çin ziyaretinde iki ülke ulusal ve küresel ekonomilerinin dengeli büyümesi ve kara parayla mücadelede işbirliği için yeni ortak inisiyatifler başlatacaklarını duyurdu. ABD Hazine Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bakan Çin'in güneyindeki Guangdong eyaletinin merkezi Guangzhou'da ekonomik ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısıyla görüştü. İki ülke yetkilileri 2 gün süren temasların ardından ABD ile Çin arasında ulusal ve küresel ekonomilerde dengeli büyüme için diyalog ve kara parayla mücadele işbirliği ve diyaloğu başlıklı iki yeni inisiyatif oluşturacaklarını duyurdu.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Çinli mevkidaşı Wang Yi ile görüşmek üzere yarın Pekin'e gidiyor. Lavrov ve Wang'ın 2 gün sürecek toplantılarda Ukrayna Savaşı ve Asya Pasifik'teki durumun yanı sıra uluslararası işbirliğine dair konuları da ele alması bekleniyor.